Selamlar herkese, ben Gamze. 4.0 yani Fontaine patch'inin geleceği yayının duyurusu gerçekleşti. Yayında nelerden bahsettiler? Kısaca onlardan bahsedeceğim şimdi sizlere. Bu arada Fontaine diyordum hep ama Fontaine şeklinde söyleniyormuş sanırım. Yayında öğrendim. <laughs> Ondan o sebepten dolayı artık Fontaine diyeceğim. Öncelikle arkadaşlar Fontaine'de hem su altı hem de yeryüzü <laughs> bölgesi olacakmış ve hani patchler eklendikçe bunların arasında böyle bir dengesizlik olabilir ama genel olarak %50 su altı, %50 su üstü, yani normal <laughs> yeryüzünde dolaşabilecekmişiz genel olarak. Her karakterle su altına gidebiliyoruz. Bu beni çok mutlu etti. Ben yalnızca ana karakterle su altına gidebiliriz diye düşünmüştüm. Su altında karakter de değiştirebiliyoruz. Bir nefes sistemi yokmuş anladığım kadarıyla. Stamina ise kendi staminamız değil. Normalde işte daha hızlı yürüdüğümüzde hafif azalan ve ne yaparsak yapalım işte yükselmeyecek vesaire klasik bir stamina barı var anladığım kadarıyla. Onun dışında su altı, ya epey bir su altında domain falan gözüküyordu. Epey bir araştırılacak bölge var gibi su altında. Çok uğraşmışlar yapmak için de. Genel olarak da nasıl işlediğini oyun gelince öğreneceğiz. Epey bir gösterdiler ama ben de sizlere bir şekilde görsel sunmaya çalışıyor olacağım bu videoda. Onun dışında Fontaine'de iki tane özellik olacakmış. İsimleri ne yazık ki aklımda kalmadı. Fontaine karakterlerine özel özellikler olacakmış bunlar ve bazı bilmeceleri yaparken ya da bazı düşmanlarla dövüşürken bu özelliklere sahip karakterleri kullanmamız gerekebilecekmiş. Zaten biraz da o sebepten dolayı bize Lynette karakterini, 4 yıldız bir karakter Lynette, 25 seviye olduğumuz zaman sanırım direkt veriyorlarmış. Böylelikle de oyunda ilerlediğimiz noktada herhangi bir şekilde hikayede vesaire ya da işte haritayı keşfederken herhangi bir sorun yaşamayacağız. Yani bir eksiklik hissetmeyeceğiz aslında. Bu sistemin de kısıtlayıcı mı yoksa daha fazla kapıyı mı açıyor? Oyun geldiğinde, yani patch geldiğinde göreceğiz gibi geliyor bana şu an. O yüzden çok fazla şey yapamadım. Emin değilim şu an. İyi olmuş mudur, kötü olmuş mudur? Bununla ilgili ben şahsi görüşümü paylaşamıyorum. Görmem gerekiyor öncesinde. Fontaine'e gidişle ilgili konuştular. Ana Arkon görevini yaparak, hükümdar görevini yaparak gidebileceğiz. Eğer ki Sumeru bölgesine gelmediyseniz, yeni bir oyuncuysanız ya da oradaki bazı işte görevleri vesaire yapmadıysanız hiç sıkıntı değil. Daha önceki duyuru videomda da söylemiştim. Mondstadt'taki görevi yaptıktan sonra bir teleport noktası açılacak Sumeru bölgesinin orada. O teleport noktası direkt açık bir teleport noktası. Oraya tıklayarak Fontaine'e rahatlıkla gidebiliyor olacaksınız. Bu hem yani çok fazla hikayede ilerlememiş oyuncular için hem de yeni oyuncular için çok güzel olmuş. Çünkü yani yeni bir karakter aldığımızda da biliyorsunuz o karakterin materyallerine falan ulaşmamız <laughs> vesaire o zaman alabiliyor yani. Ya Inazuma zamanını hatırlıyorum. Oyuna yeni başlamışsın. Yani karakteri düşürmüşsün. Karakteri kasmak için Inazuma'nın hikayesine falan kadar gelmemiz gerekiyordu. Görevleri falan yapmamız gerekiyordu. Bu o açıdan çok rahatlatıcı olmuş gerçekten de. Tebrik ederim. Umarım bundan sonraki bölgelerde de öyle olur. Inazuma zaten birazcık sıkıntılı bir döneme denk gelmişti. Bunu düşünememiş olabilirler. Neyse, bir tane Archon Quest'imiz, hükümdar görevimiz gelecek ilk olarak. Hükümdar görevleri 4.2'ye kadar, yani 4.2'de dahil devam edecekmiş. Onun dışında Lyney karakterinin Story Quest'i gelecek. Lyney 5 yıldız bir karakter. Karakterleri birazcık gösterdiler. Karakter Lyney işte Pyro, ateş karakteri, ok kullanıyor. Pardon, yay kullanıyor. <laughs> Lynette 4 yıldız bir karakter. Anemo karakteri kılıç kullanıyor. Çift elli kılıç ve buz karakteri olarak da Freminet'imiz var. Freminet de 4 yıldız bir karakter. Karakterlerin özelliklerinden şöyle böyle bir bahsettiler. Hepsinin animasyonları, daha doğrusu bence Lyney ve Lynette'in animasyonları çok tatlı gözüküyor. Oynanışları vesaire, bunlar karakter çıktığı zaman zaten paylaşacağız, beraber konuşacağız bunları. Ama bana şöyle gibi geldi, bilmiyorum ama sanki Lynette 4 yıldız Anemo, yani rüzgar karakteri olan karakterimiz bir support karakterinden çok sanki daha fazla böyle sahada durması gereken bir karaktermiş gibi geldi videoda izlerken. Bilemiyorum. Bakacağız ona. Hem Lyney hem Lynette'in kitinde taunt özelliği, yani düşmanların dikkatini çekme özelliği olan skill'leri, yetenekleri mevcut. Freminet işte birazcık daha farklı, daha karışık, kullanımı değişik olabilecek bir karakter gibi duruyor. Onun için biraz heyecanlıyım ama işte dediğim gibi göreceğiz zamanla. Gelecek olan bannerlardan bahsettiler. Lyney 5 yıldız karakterimiz geliyor ilk yarıda, Yelan Rerun'ı ile beraber geliyor. Onların bannerında da 4 yıldız karakter olarak Lynette bulunacak. Patch'in ikinci yarısında Zhongli ve Tartaglia rerun görecekler. Onların yanında da 4 seviye karakterimiz olarak Freminet bulunacak. Yeni bir 5 yıldız yay silahımız var. Özelliklerini göstermediler. Bunları işte patch'in gelmesine birkaç gün kala gösterirler diye düşünüyorum. O da zaten Lyney'nin imza silahı şeklinde gözüküyor. Onun dışında iki tane boss ekleniyor oyuna. Bunlar bizim açık dünya bosslarımız olacak diye düşünüyorum. Ve özellikle ilk boss çok çok güzel ve çok havalı <laughs> gözüküyor. O kadar heyecanlıyım da ki gerçekten inanamıyorum. Bu arada oyunda işte doğal olarak Fontaine'i çok fazla gösterdiklerinden dolayı Fontaine'in özelliklerinden, hikayesinden falan da şöyle bir bahsettiler. Açıkçası bunları zaten oyuna girdiğimizde kendimiz keşfederiz. İşte Fontaine'de robotlar var, o robotlar nasıl çalışıyorlar, Fontaine'deki genel olarak şehir nasıl çalışıyor, işte üst şehir, alt şehir şeklinde birazcık bunlardan bahsettiler açıkçası. Bunları herkes oyuna kendisi girdiği zaman deneyimleyecek diye düşünüyorum açıkçası. Archon Quest'te de, yani ilk hükümdar görevinde de genel olarak daha önce gösterdikleri videoda Fontaine karakterleri olarak gösterdikleri karakterleri, Arlecchino'yu göremedik. O yüzden Fontaine karakterleri olarak gösterdikleri karakterleri diyeceğim. İşte Clorinde, yanlış hatırlamıyorsam bu Robin Hood gibi olan kadın, bu yargıç adam şeklinde o karakterleri de hükümdar görevlerinde görecekmişiz, karşılaşacakmışız onlarla da ve hani biz bunları yayında bir de benim video neydi tepkimde falan konuşmuştuk. Hydro olarak, Hydro Archon olarak düşündüğümüz, su hükümdarı olarak düşündüğümüz karakter de gerçekten de su hükümdarıymış. Çok havalı gözüküyor bu arada, sevmeyeceğim demiştim ama bu videoda bir içime sindi gibi. O yüzden hayırlısı <laughs> diyorum açıkçası. Tabii ki eventlerimiz de olacak. Genel olarak bu patch'teki güncellemedeki eventleri böyle daha çok Fontaine'i gezelim, dolaşalım, işte Fontaine nasıl işliyor onu görelim şeklinde uyarlamışlar. Ona göre bir plan yapmışlar gibi geldi bana açıkçası. Mega Mecha Melee diye bir eventimiz geliyor. İşte bir oyuncakçı varmış. Ona yardım edeceğiz anladığım kadarıyla. Bu event hediyelerinde, etkinlik hediyelerinde beleş Bennett verilecek. Arkadaşlar bu arada Bennett'inizi C6 yapmıyorsanız beleş Bennett verecekler. Benim işte Bennett'im C5'ti, ben şimdi ne yapacağım falan diye korkuyorsanız ben çok öncesinde Bennett'i C6 yapmayın, çok çöp olur hesabınız yalanıyla ilgili bir video yapmıştım. Tabii ki seçim sizin seçiminiz. O videoyu tekrardan izleyebilirsiniz. Yapmalı mısınız, yapmamalı mısınız şeklindeki kararı tabii ki siz vereceksiniz. Ben sadece oyunda zaten yani Bennett'in birkaç karakterin oynanışını değiştirdiğiyle alakalı, yani C6 olduktan sonra birkaç karakterin oynanışını değiştirdiğiyle ve bunu da çok fazla bir şey fark ettirmediğiyle alakalı bir video yapmıştım. İsterseniz ona da bakabilirsiniz. Eğer ki o ünlemden rahatsız oluyorsanız ya da olacağınızı düşünüyorsanız öyle bir seçeneğiniz de var. İsterseniz ona da bakabilirsiniz. Onun dışında işte bunda böyle su altında parkur oyunu olacak. Parkur işte böyle su altında fışı fışı yüzeceğimiz bir oyunumuz olacak. Böyle bir combat etkinliğimiz olacak. Combat işte düşmanlarla dövüşeceğimiz, bir de böyle Dance Dance Resolution <laughs> ismi bir tane böyle pıçırık var. Sağa sola vuruyor şeklinde böyle bir daha eğlenceli chill bir oyuncağımız olacak. Yani bu şey gibi düşünce arkadaşlar. Bu işte yeni olan ada bölgesi diyeceğim. Yani yaz etkinliğinde bu Luna Park zımbırıklarına biniyoruz ya. Event başlıyor bir anda, challenge daha doğrusu başlıyor bir anda. Sağdakilere vur, soldaki toplara vur şeklinde böyle zımbırık yapıyoruz ya. Ona benzeri bir, ona benzeri ne demek ya? Onun benzeri bir event olacak gibi bunun bu diğer parçası. Onun dışında Relics Records Creation of the Hydro Nation isminde bir etkinliğimiz olacak. Bu etkinlikte çiçek toplama etkinliği. İşte o yüzden diyorum ya, daha çok böyle Fontaine araştırmalı, işte burada ne var, şurada ne var şeklinde. İşte bize bir yere gitmemiz söylenecek. Oraya gideceğiz ve oradaki zımbırıkları yapacağız şeklinde bir etkinlik olacak bu. Onun dışında Studies in Light and Shadow, biliyorsunuz fotoğraf çekme etkinliği. Bu sefer de Fontaine bölgelerini araştıralım şeklinde bu etkinliği getirmişler. Yine Fontaine'deki belli bölgelere gideceğiz ve orada işte su altı da dahil fotoğrafını çekeceğiz oradaki bölgelerin şeklinde. Verdict of Blades şeklinde bir etkinliğimiz olacak. Bu da klasik bir combat etkinliği aslında. Muhtemelen anladığım kadarıyla bir domain içinde olacak ve işte klasik olarak bir özellik olacak. İşte bu turda, daha doğrusu bu katta bunlar bunlar var.
Şeklinde biz de bir takım ayarlayacağız ve orayı döveceğiz, möveceğiz şeklinde. Bir de Leyline Overflow gelecekmiş. Yani Leyline çiçeklerini yaparken double extra ödül almak şeklinde. Onun dışında biliyorsunuz ki yeni silahlar ekleniyor. Bunu geçen duyuru yazısında paylaşmışlardı. Fontaine'in üretilebilir silahlarını gösterdiler. Özelliklerini göstermediler. Zaten ne ya? Sadece çiplerini gösterdiler. Ve bunları da yanlış hatırlamıyorsam Estelle isimli birisi varmış. Bunların işte blueprint'i diyeceğim. Blueprint'e ne deniyordu Türkçe? Yapım kılavuzu diyeyim. Kılavuzunu o kişiden alıp silahlarımızı yapabilecekmişiz. Özelliklerini çok heyecanla bekliyorum. Hadi bakalım. Biliyorsunuz Battle Pass'e, yani savaş biletine yeni silahlar ekleniyor. Bu silahları gösterdiler ama tabii ki özelliklerini göstermediler. Özelliklerini gösterdikleri zaman konuşuruz zaten. İnceleriz. Bir de balıkçılık silahını gösterdiler. Bunun da özelliğini bilmiyoruz. Balıkçılık silahımızın tipini biliyoruz sadece. Balık tuttuğumuz zaman gelen Fontaine bölgesindeki silah bu şekilde gözüküyor olacak. Artifact setlerimizi gösterdiler. Onların da ne yazık ki özelliklerini söylemediler. Herhalde oyuna girince, daha doğrusu oyuna gelmeden önce birkaç gün önce özelliklerini muhtemelen duyurulardan geçerler, Twitter'dan falan, o zaman göreceğiz diye düşünüyorum. Onun dışında bazı yenilikler getirmişler. Bunlardan zaten bahsetmişlerdi. Multilayered Map dediği duyuru videosunda bahsetmiştim. Bir teleport noktasına tıkladığımız zaman bu hangi bölgeyi açacak şeklinde bu şekilde gösterecekmiş ve bu Sumeru bölgesindeki çöl bölgesinde de aktif olacakmış. Çok güzel bir özellik. Gerçekten çok mutlu ettiniz beni. Çok teşekkür <laughs> ediyorum yani. Party setup ekranımız değişecekmiş arkadaşlar. Herkesin farklı animasyonu olacakmış. Çok güzel gözüküyor ve arka planda o sırada partiyi nerede setuplıyoruz, cümleye bak. <laughs> Oraya göre arka planımız da değişecekmiş şu şekilde. Böyle yani bu çok tatlı, yani bu mükemmel bir değişiklik değil ama yani göz zevki, estetik olarak gayet tatlı bir özellik. Ve kart oyununa da izleme modu geliyormuş. Yeni kartlar da eklenmiş zaten. İzleme modu, işte arkadaşınızın gidip oyununu izleyebiliyor musunuz? Ama izleme modunu da isterseniz kendi dünyanızdayken kapatabiliyor musunuz? Kimse benim oyunumu izlemesin şeklinde de bir güzellik yapmışlar sağ olsunlar. Genel olarak bahsedilen şeyler dediğim gibi çok fazla konuşuldu. Çok fazla zaten bölge gösterildi. Onları sizlere <laughs> söylemem. Ya da işte hikayeyle alakalı mini mini şeyler söylediler. Onları sizlerle paylaşmam imkansız. Onları zaten oyun çıktığı zaman beraber oynayıp göreceğiz. Ama genel olarak işte bilgiler, eventler, bannerlar falan şeklinde ya da yeni bir oynanış biçimi falan şeklinde, bölgeler şeklinde durum bu. Biz açıkçası sadece chatte ya bir iki kişi hatırlıyorum ben pek hoşuma gitmedi falan diyen. Onun dışında herkes çok memnun ayrıldı yayından. Çok fazla heyecanlanan insan oldu. Ben zaten Fontaine için çok heyecanlıydım ama hani böyle gerçekten görünce asıl heyecanım şimdi başladı diyebilirim. Umarım ki sizler de mutlu olursunuz. Mutlu olmuşsunuzdur. Böyle genel olarak öpülüyorsunuz. Herkese iyi günler dilerim. Fontaine'de ve diğer zamanlarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.